P T T birinci Lig'in dokuzuncu haftasında pazar günü Karşıyaka ile karşılaşacak olan Vartaş Elazığspor yirmi bir kişilik kadroyla maçın oynanacağı İzmir'e gitti. Saat on sıfır beşte İstanbul aktarmalı olarak İzmir'e uçan Bordo Beyazlılar İzmir'de kampa girerek maç saatini beklemeye başladı. Vartaş Elazığspor İzmir'e yirmi bir futbolcu ile giderken sakat olan Kemal Tokak, Ümit Tütüncü ile yabancı kontenjanına takılan Binya ve Lamjet yirmi bir kişilik kadroda yer almayan isimler oldular. Elazığspor'un maç kadrosunda Serdar Kulbilge, Serdar Özbayraktar, Bahadır Öztürk, Berk Yıldız, Clayton, Çağlar Şahin, Hakan Bilgiç, Halil Akbunar, Hamidou Traore, Kenan Şahin, Mehmet Cansın, Mehmet Yiğit, Mesut Saray, Murat Akyüz, Murat Kalkan, Murat Kayalı, Mücahit Atalay, Onur Güney, Kosi Prince Egbefia, Silver Embosi, Wellington Brito da Silva olmak üzere yirmi bir futbolcu bulunuyor. Vartaş Elazığspor Karşıyaka maçının son çalışmasını cumartesi günü saat on birde Buca Spor tesislerinde yapacak ve ardından maç saatini bekleyecek.